Merhabalar, güneş tutulmasına çok az kaldı. Girmek üzereyiz. 25 Ekim Salı günü. İyi olanların kazanacağı, kötü ruhların ise kaybedeceği bir sürece giriyoruz. Vicdanı rahat olanlara da selam olsun diyoruz. Kötüler, <laughs> şimdi hapı yuttunuz iyi mi? <laughs> Düşünün artık. Selam olsun vicdanlılara tabii ki. 25 Ekim'deki yeni ay yani güneş tutulması bir dönüşümün eşiğine ışık tutuyor. Gölgeler uzuyor, gündüz saatleri kısalıyor. Yaklaşan karanlıkta yeni bir olasılık ışığı parlıyor. 25 Ekim'deki güneş tutulması bir dönüşümün eşiğine ışık tutuyor diyebilirim. Tutulma mevsiminin baş döndürücü enerjisine rağmen bir mum yakarak ve dünyadaki şefkat, barış ve refah için dua etmek en hayırlısı. Tutulmalar hattına girdik. 25 Ekim'de güneş tutulması, 8 Kasım'da da ay tutulması yaşayacağız. Önce dolunay şöyle bir salladı geçti. Sonra güneş tutulması gerçekleşiyor. Sonra da parçalı bir ay tutulması geliyor arkasından 8 Kasım'da. Bu tutulmalar hala algol etkisinde olduğu için bizi sınamaya devam ediyor. Güneş tutulmasının etkileri 15 gün önceden başlar. Takibinde 6 ay kadar devam eder. Kişilerin haritasında hangi evin üzerinde gerçekleşiyorsa o ev konularını gündeme getirir. Evet, yılın ikinci parçalı güneş tutulması 25 Ekim'de 12.40 ve 15.05 saatleri arasında Türkiye'den de izlenebilecek. Sert bir güneş tutulması geliyor. Sert bir yol ayrımındayız ama ne kadar sert olacağı da bize bağlı. Son bir yılda birçok konuda hayatımız değişime uğradı ve artık en zoruyla, hiç vazgeçemediklerinizle, sıkı sıkıya tutunduklarımızla vedalaşma vakti geldi. Gökyüzü neye gerçekten ihtiyacın varsa, ne gerçekten seninse sahip çık ama takıntı haline getirdiğin, açgözlülük yaptığın, güç uğruna hırs yaptığın ve fark etmesen de senin hayatında ilerlemeni engelleyen ne varsa onları fark et. Yanılgından dön ki yüklerin hafiflesin ve ilerleyebil diyor gökyüzü. Bu güneş tutulmasının evet etkileri sert ama aslında biz elimizi kesmeye başlamış ipi sıkı sıkıya tutup çekmeye devam ettiğimiz için sert. Biz ne kadar Akrep Burcu'nun gölge yanı aşırı tutku, hırs, isteklerimizi takıntı haline getirme, doyumsuzluk, aşırı sahiplenme olayları kaosa dönüştürme gücü elinde tutma savaşına çekilmezsek eğer hayat o kadar kolay akacak. Neye sıkı sıkı tutunuyor, neyi takıntı haline getirdiysek, kimi yenmeye çalışıyorsak durup bir düşünelim.
Hangi olayı, durumu kaosa çeviriyoruz? Sakinleyip gözlemlersek ne değişir ki? Tutulmalar Akrep Boğa aksında. Boğa elindekilere, kendisinin olana sahip çıkmak ister. Risk almaktan ziyade ihtiyatlı hareket etmek ister. Riskleri değerlendirir, düşünerek, gözlemleyerek karar alır ve harekete geçer. Sakindir ve hayattan keyif almayı sever, olayları kaosa çevirmez. Gökyüzünün bizden istediği Akrep Burcu'nun bizi dönüştürmesine izin verip Boğa Burcu'nun sakin, istikrarlı, risk almayan duruşunu sergilememiz ve keyifle akışı yaşamamız.
Hiç gözünüz korkmasın.
Alıştıklarımızdan vazgeçmek, yeni hedefler belirlemek zor olacak ama Şubat 2023'ten sonra yolumuz daha da açık olacak sevgili dostlar. Karşınızdakinin zekasını hafife almayın. Değişim ve dönüşümlere hazır olun. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Venüs'ün de eşlik ettiği bu Venüsyen tutulmada boğa ve yükselen boğalar, akrep ve yükselen akrepler, kadı boğa ve gadı akrep olanlar da etkilerini fazlasıyla hissedecekler. Şu da var, evrenin mutlaka senin için bir planı vardır. Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını diye bir söz var hatırlarsanız. Akrep, boğa, balık ve başak burçlarına aşk getirecek. İkizler, yay ve oğlak yengeçlere kariyerde yükseliş. Terazi, koç, aslan ve kovalarda da maddi konularda şans getirecek bu güneş tutulması.
Tek tek burçlar üzerine olan etkilerini bundan sonraki videoda anlatıyor olacağım.
Bu süre zarfında en büyük hayallerinizi hayal edebilir ve en güçlü niyetlerinizi belirleyebilirsiniz. Yeni bir şeyin başlamasını beklemek yerine kontrolü ele almanın, titreşimlerinizi yükseltmenin ve evrene hazırım diye haykıran enerji ışınları göndermenin zamanıdır. Benzer tutulma enerjileri 2003-2004 yıllarına da ait. Elbette aynı şeyler yaşanmaz tabii ama emsal olarak alabiliriz. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars, İkizler Burcu'nda ve enerjisini alabildiğince yavaşlatmış durumda. Tutulmada güney yönlü bir tutulma, geçmişin gizli saklı eylemlerini de gün yüzüne çıkarabilir. Hayal kırıklıkları ve yanılsamaların yanı sıra ticaret, ulaşım gibi alanlarda da zorlayıcı etkisi olabilir. Hapishanelerle ilgili genel af gündemleri olabilir. An haritasına göre Jüpiter'in retro pozisyonda ve tutulmaya Öngörülemeyen stresli etkilerin yanı sıra da yaşanan gelişmelere abartılı tutumlar açısından da destek verici nitelikte. Havacılık sektörü ve bilim dünyasına dair haberler verileceği gibi ani yaşanan hava doğa olayları da yer hareketliliği gibi konularda da temkinli olmak gerekiyor. Akrep Burcu'ndaki tutulmaya Venüs'ün de eşlik ettiğini görüyoruz. Venüs daha çok dişil enerjiyle alakalı olduğu için yeni gelişen süreçte daha çok kadınları ön plana çıkarır. Kadın ve kadın hakları ile ilgili temalar çok fazla gündeme gelebilir. Sanat dünyası ve eğlence sektörü de çocuk ve gençler de tutulma enerjisinden birinci derece etki alacaklardır. Tabii ki ekonomide derece olarak bunu işaret ediyor. Özellikle finansal konularla alakalı daha dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor. Seyahatler, uluslararası işler, üniversiteler, din ve bu kurumları temsil eden kişiler, yüksek mahkemeler, medya sektörü ve göçmenlerle ilgili de gündemler gerilimli enerjilerde olacak görünüyor. Aklımızdan geçenlerle nasıl harekete geçiyoruz? Sorguluyor muyuz? Neyi dilediğimize, hangi bilgiyi yaydığımıza dikkat ediyor muyuz? Sözcüklerimizin bazen kılıçtan keskin olduğunu fark edebiliyor muyuz? Tutulma aynı zamanda hem Güney Ay düğümünde hem de Venüs kavuşumlu gerçekleşiyor. Başlangıçlar için önce ne gerekiyor? Bitiş gerekiyor. Tüm değerlerimiz aşkla, parayla olan ilişkimiz değişecek. Uyanışımız aşkla başlıyor. Suçlama, sahip olma isteği, kontrol, kızgınlık hissediyorsanız karşınızdakinin gözlerine değil, o gözlerde önce kendinize bakın. Kaygıyla, korkuyla, güç isteğiyle çalışıyorsan sevgisiz ve ilgisiz bıraktığın kalbine ve ruhuna bak. Dünyayı, ilişkilerini, sistemi, kendini suçlama, daha derine bak. Kendi karanlığından geçmeden aydınlığa çıkamazsın. Acının içinden geçmeden de dışına çıkamazsın. Bu tutulmada hepimiz çırılçıplak kalacak, kendimizle ve hayatımızdaki tüm gerçeklerle yüzleşeceğiz. Karmaların en çok da güvenle ve sözcüklerle ilgili bedelleri gün yüzüne çıkarken, karma yaratanlar arınarak yaşattıklarını anlayacak, hak edişleri olanlar yaşadıklarının hediyeleriyle yollarına devam edecekler. Kimileri ölmüş olanı sürüklediğini görürken, kimileri için henüz ölmemiş aşklar tutkuyla diriliyor, kimileri derin ve dönüştürücü ilişkilere başlıyor olacak. Bugünlerde kriz sandığımız olaylar, ikilemde kaldığımız durumlar öyle güzelliklere vesile olacak ki özellikle 2023 Mayıs ayını not alın ve bekleyin. Hayallerinizden, kendinize güvenmekten, değerlerinizden, sabırla ilerlemekten, üretmekten vazgeçmeyin. Krizler yaratmaktan, gemileri yakmaktan, karanlık ve gizli işlerden, öfkeli hareketlerden, değerinizi başkalarına bağlamaktan, üretmediğiniz kazançlar beklemekten, risk almaktan uzak durun.
Işığınızı kimsenin gölgelemesine izin vermeyin, en çok da kendinizin. Tutulmanın yükseleni hayatınızı yapılandırmanızı öğütlerken Uranüs karesi yeni olanı yapılandırmayı, kalıplarınızı kırmayı, özgürleşmeyi zorunlu kılacak. Dış görünüşünüzü, dış dünyanızdaki maskenizi, yöntemlerinizi, hayatınızı yenileyeceksiniz. Nefsimizden, karanlığımızdan, egomuzdan, kızgınlıklarımızdan, yaslardan geçerek aydınlığa, sevgiye, huzura, aşka, güvenli bir geleceğe bu güneş tutulmasıyla birlikte doğacağız. Ümidinizi yitirmeyin lütfen. Evet, bu güneş tutulması parçalı bir güneş tutulması. Dolayısıyla etkileri zamana yayılacak, dalgalar halinde hissediyor olacağız. Ana etkilerini ilk bir ay çok belirgin, 6 ay dalgalar halinde hissederiz. Ancak tutulmanın etkileri alt banttan 4 yıl boyunca tutulma derecesi tetiklendikçe çalışıyor olacak. 4 yıl boyunca bu dönem hayatımıza giren konular, ektiğimiz tohumlarla ilgili alt gelişmeler yaşıyor olacağız. Bu süre zarfında en büyük hayallerinizi hayal edebilir, en güçlü niyetlerinizi belirleyebilirsiniz. Yeni bir şeyin başlamasını beklemek yerine kontrolü ele almanın, titreşimlerinizi yükseltmenin ve evrene hazırım diye haykıran enerji ışınlarını göndermenin zamanıdır. Peki bu tutulma süresince yapmanız gerekenler, yeniliklere hazır olun. Değişimi ve dönüşümü çok yakından hissedeceğiniz şahane bir döneme giriyorsunuz. Dikkat etmeniz ve yapmanız gereken önemli şey ise değişime asla direnmeyin ve teslim olun. Yenilikleri hayatınıza çekmek için eski ve sizi yoran her şeyden kurtulun. Hayatınıza yenilikler hızla geliyor. Sevgiyle kabul edin ve oldu bilin. Eskilerle vedalaşın. Hayatınızda miladı dolmuş ve artık vedalaşmanız gereken kişileri ve durumları bir kağıda tek tek yazın. Hepsinden özgürleştim diyerek yakın ve küllerini açık bir alanda havaya üfleyin. Yeni yıla kadar fazlalıklardan kurtulun. Kurtulun ki yenilere yer açılsın. Evren boşluğu sevmez. Hemen bir yer açın. Eskide ve fazlada direttikçe hayatınıza yeni ve güzel olan bir şey gelmez. Yeni yıl senin miladın olacak. Bunu unutma lütfen. Şikayet etmeyin, şükredin. Hayatınızda şikayet dilini hemen bırakın. Şikayet ettikçe şikayet edilecek şeyler artacak. Bol bol şükredin. Şükrettiğiniz her şeyi, herkesi tek tek bir kağıda yazın ve o kağıdı temiz bir yerde yeni yıl gelene kadar saklayın. Sonra da yakın ve temiz bir alana üfleyin gitsin.
Bunları yaptığınızda bu güneş tutulmasından en verimli şekilde faydalanabilirsiniz. Yeter ki kalbinizi temiz ve iyi tutun. Uygulamaları yaparken gerçekten inanın ve olacağını da bilin. Hemen bir olumlama yapalım. İsteklerimi hızla ve hayırlı bir şekilde hayatıma çekiyorum. İyi kalpli ve bana pozitif fayda sağlayacak kişileri kendime çekiyorum. Başarıyı ve muhteşem hisleri kendime çekiyorum. Hislerimi daima pozitifle yönlendirip şahane bir gelecek oluşturuyorum.
Şükürler olsun. Tutulmanın burçlar üzerine olan etkilerini bir sonraki videolarda anlatacağım.